Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Kaçmazlar.
Böyle kaçacağız. Ne oynuyoruz?
Hello neighbor.
Arkadaşlar Hello Neighbor'ın çok uzun bir seri olacağını düşünüyorum. Acayip güzel bir mod. Hadi oyunumuza geçelim. Evet, bir evin içinde doğdu, kapı yüzüme açılmaya başladı gene. Açıl canım, bu yüzüme vurma ya.
<laughs>
Aa Yusra. Güzel bir evmiş bak.
Hiç güzeldi.
Bir dakika ya.
Eski püskü.
Hemen dışarı çıkalım.
Eski püskü.
Yusra, Wilson'un evi tam karşıda. Anam arabaya bak. <laughs> Yusra arabayı doldurmuşuz kızım. Ağzına kadar doldurmuşuz bak. Eşyaları bile indirmeden Wilson'un yanına gidiyoruz. Senin yanına gidelim. Yusra'şım eve bir girelim.
Dört kapı var.
Ev yalnız. Oo, Wilson'un arabası değişmiş. Çok güzel ya.
Ana.
Antika bir arabası var. Bakalım evin içine. Anam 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 ana. Alarmcı. Aa burada bir şey var. Kim var orada? Hayır. Gir içine şunun ya. Neyi bekliyorsun? Gördün mü tipini? Özlemiş misin? Çok özledik arkadaşlar. Wilson'ı, Hello Neighbor özleyen arkadaşlar.
Yukarısı çok güzel.
Hemen şu an bir beğeni atsınlar lütfen. Nereden gördün? Yukarısı güzel de kızım. Dur bakalım. Şuradan girelim. Aa bir dakika, bu ne? Bu buraya gidiyor. Bunun anahtarı mı lazım? Diğeri nereye gidiyor? Yusra diğer kablo da bir yere gidiyor.
<laughs>
Aa bir dakika, burada jeneratör var. Aa nerede bu? Bastık mı? Ama bir şey diyeceğim.
Jeneratör dağlar değişmiş.
Oo. Görüntü kalitesi çok güzel bunda. Hello Neighbor 2 gibi. Bir dakika. Aa yukarı kalktı. Bak. Yusra.
Aşağıya indir. Bakın.
Aa. Ama bir şey diyeceğim. Yukarısı nasıl açılacak?
Açarız açarız.
Çıkayım mı? Allah sıkıştık ya. Araya sıkıştık ya. Çık bakayım canım. Köşeye sıkışma. Aa, Allah. Zaten kırmak için bir şey lazım. Bir dakika.
Baba!
Kızım bence evin içine girelim. Aa, sesimizi mi duydu kardeşim? Neden bağırıyorsun? Yusruş bu ne ya böyle?
Sese baksana. Tık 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 tık.
Oo anam! Çıkışları varmış bu bahçenin, her yerine yer yapmış.
Ses değişiyor baba.
Yakala yakala al bak da sen de.
Ses değişiyor.
Kızım evet, bunda birazcık farklı bir ses var. Bir dakika, şu ne? Yusra.
Ne?
Şurada siyah bir şey uçuyor kızım.
Anahtar uçuyor.
Ne diyorsun ya? Nerede o?
Anahtar uçuyor baba.
Kızım nasıl anahtar uçar?
Anahtar uçuyor. Görüyor musun gözünün önünde anahtar?
Nerede, bana takip etti onu.
Bak dur dur dur. Ortada dur.
Tamam.
Ortada dur. Böyle böyle kal. Böyle kal. İzle.
Bir dakika ya. Anahtar yok ya. Ne anahtarı?
Ha, var.
Ama sanki bir şey gördüm gibi.
Onun cebinde anahtar var. Uçuyor, gidiyor, alıyor, biliyor.
Kapının arkasında. Oğlum aç kapıyı, beni sinir etme. Şunu ver bana. Verebiliyor musun? Verdi. At şunu şuraya. Aha. Kapı saklan. Oo. Gördün mü, siyah bir şey var. Anahtar geziniyor ortalıkta.
Sakın çıkma. Yakalar vallahi kızım, yakalar ya. Al çık çık. Hadi çık. Al çıktık. Tamam. Şimdi bu odayla bir işimiz var mı? Hemen şu çekmecelere bir bakalım.
Çekmece de değişmiş ya.
Şuraya bakalım. Bak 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 bak.
Çekmeceler de değişmiş ha.
Geldi. Geldi. Oo, ucundan girdik. Bir dakika dur dur. Kızım çıkartma, yakalattıracaksın ya.
<laughs>
Neden böyle şeylerle uğraşıyorsun?
Çek.
Çıktık. Oo, yakaladı.
Alırım. Baba şurada bir kol var, gördün mü?
Bir şey yok mu atayım şuna? Aa, anahtar. Bunun altında bir şey mi var?
Yok.
Kaldı orada. Yavrum şunu ver bakayım bana. Açın canım.
Önceki bölümde de şu fotoğraf vardı.
Kızım her bölümde Wilson'un bu fotoğraflar oluyor.
Baba şurada bir kol vardı. Şurada bir kol vardı.
Aynen. Yap bakayım. O neye yaradı acaba? Bunun arkasında bir şeyler var mı? Hayır yok.
Yok.
Çıkıyor mu o zaman buradan?
Çok mantıksız.
Wilson kardeş.
<laughs> Wilson kardeş, ne yapıyorsun canım?
Neredesin canım? Bir dakika. Şurasını aç. Tamam. Aa, şurayı kurcalayalım.
Ne bu?
Aa, yeşil anahtar.
Anam.
Ver canım onu. Başka bir şey var mı şunların arkasında? Şu kırmızı anahtarı yere atalım. Şunun arkası aç bakayım canım.
Anam, anam.
Koy şunu yere.
Benim yara.
Arkadaşlar Yusra'şım yere düştü. Tepe taklak havada 5 takla. <laughs> Değil mi Yusra?
Elim yarıldı, düştüm, düştüm, koştum.
Aynen düştü düştü koştu. Bir dakika şu kapıyı da açalım. Tamam açtık. Çok güzel. Şunu at. Çıkmıyor.
Kameralar da değişmiş.
Hayır ya. Bunu nasıl açacağız? Kart lazım.
Bak kameralar da değişmiş.
Anahtar uçuyor şurada.
Evet.
Bak.
İşte.
Şaka yapıyorsun sen.
Ben sana ne dedim?
Nereye gitti o?
Kayboldu, kayboldu.
Burada burada burada. Yemin ediyorum dalga geçiyor birisi bizle ya. Bu ne? Bak. Verdi mi?
Hayır.
Yusra anahtar nereye gitti kızım?
Dur.
Anahtara bak, vermedi onu bize.
Bakalım aldık mı?
Aç şunu yere. Almadık kızım. Etrafına bak. Ya bu ne ya? Uçan anahtar yapmışlar. O anahtarı. Ya!
İçimizden
Yusra içimizden geçti. Kızım dur dokunma. Anahtara bak sadece. Yere indiğinde hemen alalım.
aldığımızda şuna bastım. Aldığımız
Kızım basma, alamam yoksa. Dur hemen alacağım onu bulunca. Nerede bu anahtar?
kaybolup gidiyor ya.
Valla uçuyor havada, yerde uçuyor.
<laughs> Biraz zıplayıp
Bir şey diyeceğim. İki tane Wilson mu var gözükmeyen?
olabilir.
Bir dakika ya, Wilson gözükmüyor ki şu an.
Wilson şu an gözükmüyor kızım.
Gözü gözüküyor bir gözükmüyor.
Aa, içeridekini kapattık. Nasıl çık? Bir dakika, şeyi mi kapattı? Jeneratörü mü kapattı? Şunu aç canım.
Aç.
Tamam, çalıştı. Anahtara bak. Kızım Wilson ortalıkta yok.
Var da var yok. Var yok.
Var yok arasında kaldı, gidip gidip geliyor gibi. Anahtar nerede cidden ya? Neyse biz yukarı çıkalım şuradan.
Yukarı çıkılmaz buraya.
Wilson kayboldu. Çıkacağım kızım, yukarıda ne varmış bakacağım şimdi. Adam kayboldu ya. O buradaymış. Ne yapıyorsun ya? <laughs> Yusuf ne yapıyor? Oğlum sakin ol. Oradan aşağı atla. Sakin ol. Aa bak, siyah anahtar orada.
Hı?
Siyah anahtarı bulmamız lazım. Siyah anahtar burada.
Uçuyor.
Wilson'un yaptığı hareketlere göre hareket yapıyor. Aynen. Bak. Canım gel. Kaçtı. Aldı mı? Ha burada. Dur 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 dur. Oldu ku.
Şunun anahtarı, yanın anahtarı.
Bunun mu diğerinin mi?
Evet.
Bunun değil kızım. Diğerinin anahtarı.
Bence de.
Çık canım yukarı. Yakalama bizi. Bak atla oradan aşağı. Oğlum sakin ol. Bu sen buraya nasıl girdin? O oraya nasıl girmiş? Evin çıkış noktası yok ki.
Hatırlıyor musun?
Neyi?
Bak biz o tarafa açılma kapatma o şey var ya, o taraf var ya.
Evet kızım.
Oradan o geçiyor, geçiyor oradan o. O geçiyor.
Kızım o geçiyor da biz niye geçemiyoruz bebeğim? He? O bizden daha büyük, biz küçücüğüz.
Kapalı yerden kapatıyor.
Kır şurayı. İnşallah Wilson burada değildir. Tamam.
Aman olsun.
Burada yok. Burada ne var ya? Papağan.
Papağan.
Anahtar. Fener.
Hatırlıyor musun? Önceki oyunda da papağanım.
Oo kart.
<gasps>
Öyle bir sakin ol. Buraya çıkamazsın. Demin nasıl çıktığını bilmiyorum ama bir hile yaptın. Süpürge çalışıyor. Burada neler var? Burada bir şey var mı? Yok. Ama bir şey diyeceğim sana kızım.
De.
Diğer odanın anahtarı nerede?
Buralarda kesin bir şey alabilir.
Burası. Bura nasıl açılacak? Ben çıkıyorum buradan ya.
Bilmiyorum. Çıkma.
Ben çıkıyorum buradan.
Çıkma.
Kızım ne çıkma ya? Oyun bitti herhalde. Bakacağız şimdi. Dur, anahtar nerede? Sana demedim adamım, gitme diyor. Nereye gidiyorsun diyor beni bırakıp. <laughs> Bye bye bye.
Çok iyi geçtik. İkinci bölüm. Nasıl bir şey acaba? Yusra.
Vay be.
Oo. Oo, anında geldi. Arkadaşlar ikinci, üçüncü, belki de 4 bölüm gelecek, bilmiyoruz. Bakacağız. Bu tarz videoların gelmesi için ne yapalım?
Ben abone olmayı unutmayalım.
Neyle kalalım?
Sevgi.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.